Efendim günaydın. Sağlığına özen gösterip bu konuda bilgi sahibi olmak isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Sağlık Merkezi'nde bu sabah toplumsal olarak oldukça önemli olan bir konuyu işleyeceğiz sevgili seyirciler. Uyuşturucu ve madde bağımlılığını konuşacağız. Uzmanlar bağımlılığın insanın hayatını sekteye uğratan bir sendrom olduğunu söylüyorlar ve maalesef özellikle alkol ve madde bağımlısı olanlar sosyal hayattan da zaman içinde izole olurken değerli izleyiciler durum daha da içinden çıkılmaz bir hal alabiliyor. Sigara, alkol ve uyuşturucu bağımlılığını Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Figen Karadağ'la konuşacağız. Günümüzde en yaygın sağlık sorunlarından biri de madde bağımlılığı. Kelime anlamı olarak bağımlılık, kişinin kullandığı madde üstünde kontrolünü kaybetmesi ve onsuz bir yaşam sürememeye başlamasıdır. Son yıllarda sigara, alkol ve uyuşturucu bağımlılığıyla mücadelede toplumsal bilinçlendirme kampanyaları önemli yer tutuyor. Sigara, alkol ve uyuşturucu bağımlılığı nedir? Kimler bağımlıdır? İradesiz kişiler mi? Alkol alan herkesin alkolik olma riski var mı? Sakinleştirici ve antidepresanlar bağımlılık yapabilir mi? Ayrıntılar Sağlık Merkezi'nde. Sevgili seyirciler, bugün madde bağımlılığını konuşacağız. Madde bağımlılığı nedir? Belirtileri neler? Özellikle alkol ve uyuşturucunun üzerinde duracağız. Konuğumuz da Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Sayın Figen KARADAĞ olacak. 0212 alan koduyla 472 44 23'ten arayarak sizler de Doçent Doktor Figen KARADAĞ sorularınızı yöneltebilirsiniz madde bağımlılığıyla ilgili. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Teşekkürler.
Aslında konuşmamız gereken fakat çok da tat almadığımız konulardan biri alkol, uyuşturucu bağımlıları toplumda genelde ne aileleri tarafından kabul edilip açıklanabilen, bu durumu sosyal bir sorun olarak gördüğümüz için de biraz tecrit edilen, sorun kendi içinde çözülmesi gerekiyormuş gibi algılanan sorunlar. Fakat öyle de çok var ki hocam toplumda. Şöyle girelim isterseniz, madde bağımlılığıyla neyi anlamamız lazım? Nedir madde bağımlılığı?
Şimdi madde bağımlılığı dediğimizde ya da bağımlılık dediğimizde aslında burada tekrar eden bir olay var. Yani bir kişi bir şeyi sürekli kullanıyor demektir.
Hı hı. Hı hı.
Alışkanlık haline almış ve hayatının içinde bir parça olmuş.
Hı hı.
Ama bu kullanım öyle bir kullanımdır ki kişinin sosyal hayatını bozar, iş hayatını bozar, ruh sağlığını bozar, fizik sağlığını bozar, okul hayatını bozar ama kişi yine kullanmayı sürdürür. Şöyle bir tabiri caizse, hani şöyle bir açıklamasını yaparsak, hani kişinin ruh sağlığını, beden sağlığını, aile, iş, okul yaşantısını bozmasına rağmen kişinin o bağımlısı olduğu maddeyi almayı durduramadığı, bırakıp bırakıp başlamalarla giden ve yine tırnak içinde ömür boyu süren bir beyin hastalığıdır bağımlılık.
Hı. Hı hı. Hastalık demek mümkün, öyle mi?
%100 hastalık. Hastalık, beyin hastalığı, bu bir zayıflık, işte irade zayıflığı, kuvvetsizlik, güçsüzlük değil.
Hı hı.
Bir beyin hastalığıdır ve beyinde bağımlılık gelişince bir takım hasarlar oluyor ve onarılmayan hasarlar oluyor. O yüzden ömür boyu sürüyor, geriye dönmüyor.
Hımm.
Şimdi bunun tabii herkese önce bir moralini bozan bir şey, cümledir bu ama altını çizmek istiyorum.
Evet, hastalık da deyince.
Hem hastalık hem ömür boyu sürmesi. Bunun hani şöyle bir getirisi oluyor. Madem ömür boyu sürüyor o zaman ben de kullanayım yani, bitmiyormuş bu iş. Ama bu aynı zamanda tedavinin de en önemli şeyidir, yola çıkış noktasıdır.
Hımm.
Ömür boyu sürdüğünü kişi bilirse eğer, bağımlı olan kişinin bunun sürdüğünü, o zaman tedaviyi buna göre oluşturmak gerekir. Ve bu gerçekle hareket eden kişiler de hayatlarının sonuna kadar ayık ama bağımlı olmayı sürdürebilirler. İçmemek bu gerçekte çok mümkün.
Peki, bağımlılık dediğimiz şeyin evreleri var mutlaka hocam. Çünkü başlar başlamaz bağımlı olmuyoruz herhangi bir maddeye, değil mi? Bunun evreleri nasıl gelişiyor yaşam içinde?
Şimdi bir evreyi şöyle konuşabiliriz. Kimse zaten hani ağzına maddeyi ya da işte alkolü ya da sigarayı bağımlı olacağım diye kimse koymaz. Yani hiç kimse bağımlı olacağını hesaplayarak başlamaz zaten.
Hangi duyguyla hocam başlanıyor bütün bunlara?
Daha çok merak, işte kaygı, etraflarında da çok var artık. Özellikle ergenlik dönemi, okul dönemi, lise dönemleri, ortaokul, lise, üniversite önemli. Gençler etraflarında da kullananları görünce en çok merak, biraz özenti ya da işte ruhsal sıkıntıları varsa tam da ergenlik dönemi olduğu için onlara iyi geldiğini başka arkadaşlarının deneyimlerinden duyması.
Hı hı.
Özellikle merak ve özenmek.
Hımm.
İlk duygular bunlar. Kişi ondan sonra belki kullanabilirim der ve başlar. Birkaç defa kullandıktan sonra iyi de geldiğini görebilir. O zaman da ha iyi bu, işte benim şu sıkıntıma da iyi geldi, daha rahat oldum, işte insanlarla daha rahat iletişim kuruyorum, huzursuzluğumu azalttı gibi gerekçelerle yine de ben bağımlı olmam dediği için devam eder.
Hımm.
Ama bir süre sonra süreç işlemeye başlıyor.
Hı hı.
Düzenli kullanmaya başlayınca da artık istese de bırakamayacağı noktaya geliyor.
Peki hocam, Nereden başlayalım? Alkol mü diyelim, uyuşturucu mu diyelim, ayrı ayrı mı, birlikte mi konuşmak lazım? Bunu pek kavrayamıyorum doğrusu. Başladığımız anki miktarla artık bağımlı olduğumuz anki miktar aynı mıdır? Yoksa miktar da evrelere göre artıyor mu?
Şöyle, yani önce bir sosyal tek tük denemeler olur. Sonra kişiler sosyal içicilik, sosyal ortamlarda arkadaşlarıyla beraberken içmeye başlarlar. Ama ondan sonra kötüye kullanım dediğimiz aşamaya gelinir. Bağımlılıktan bir önceki aşamadır ve kişi daha yoğun ve daha düzenli kullanıyordur.
Hı hı.
Bir sonraki basamakta bağımlılık basamağıdır. Bunun önemi şudur, yani eğer bağımlılık önceki aşamalarda hani kişiyi yakalarsak, bağımlılık da gelişmediği için o kullanıma müdahale etmek ve kişinin o kullanımını denetim altına alması çok mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bağımlılıkta denetim altına almak zaten çok zordur ve tanı kriterlerinden de bir tanesidir.
Hı hı.
İçme arzusuyla başa çıkamamak ve sürekli plan yapmasına rağmen daha fazla içmek. Yani bugün bir duble içeceğim örneğin ya da bir sigara içeceğim deyip neyse içmeyi miktarı günlük bir paket, 1,5 paket onu içmeden günü tamamlayamamak.
Hı hı.
Bir süre sonra kontrol kalkıyor kullanılan madde üzerindeki denetim.
Yetmemeye mi başlıyor hocam bir süre sonra kullanılan miktar?
Tabii doz yetmiyor. Yani kişi aynı etkiyi elde edebilmek için aynı kafa yapıcı etki, aynı işte vücut üzerindeki yatıştırıcı etki ya da uyarıcı etki.
Hı hı. Hı hı.
Sadece uyuşturucular da yok. Onu da düzeltmek istiyorum. Uyuşturucu ve uyarıcı maddeler vardır. Bir kısmı yatıştırır, bir kısmı uyarır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Alkol örneğin yatıştırıcı olanlardandır ama atıyorum kokain örneğin uyarıcı olan bir maddedir.
Hı hı. Uyaran.
O yüzden hani uyuşturucu lafı genel kabul gören bir laftır aslında toplumda ama hani uyuşturucu madde tek başına uyuşturucu değil, aynı zamanda uyarıcı maddeler de var.
Hı hı. Hı hı.
Madde diyelim hepsine birden.
Hı hı. Madde diyelim. Hı hı.
Alkol de bunların içinde, nikotin de bunların içinde.
Hı hı.
Ve dolayısıyla kişi bir süre sonra artık o doz yetmemeye başlıyor.
Hı hı.
Ve giderek dozu artırıyor. Aynı etkiyi elde etmek için kişi dozu sürekli giderek yükseltir. Ya da her zaman kullandığı günlük doz artık yetmemeye başlar. Bu zaten tolerans dediğimiz hani o bağımlısı olunan maddenin kullanımının zaman içinde artmasıdır.
Hı hı.
Hiç başlangıçtaki gibi elbette kalmaz. Her gün diyelim ki haftada bir gün, 15'te bir gün ya da herhangi bir sosyal olayda arada bir içen birisinin bağımlı olduğundan söz ettiğimiz zaman muhtemelen her gün en az işte örneğin bir büyük alkol, bir büyük rakı, bir 70'lik ya da 100'lük rakıyı içebiliyor hale geliyor.
Hı hı.
İşte bu toleranstır.
Hı hı.
Taşıyor artık, beden taşıyor onu.
Miktar ne kadar artarsa artsın sorun yaşamadan taşıyor ve etki aynı.
Sorun yaşıyordur da tolere ediyor. Yani artık tolere ediyor.
Anladım. Peki hocam, beyinlerinde madde bağımlıların herhangi bir hakikaten gözle görülür bir nörolog incelediğinde bir farklılaşma oluyor mu? Bütün bunların beyinde yarattığı bir harabiyet var mı?
Şöyle söyleyeyim, gözle görülür değil elbette. Bunlar böyle fonksiyonel MR gibi hani daha ince detaylı, rutinde kullanılmayan
Hı hı.
tekniklerle gösterilebilir.
Hı hı.
Ama beynin belirli bölgelerinde hücresel düzeyde bir takım değişiklikler oluyor. Özellikle bellekle ilgili bölgelerinde ve bu çok önemli çünkü hiç unutmuyor kişi, sürekli hatırlıyor o zaman.
Hı.
Orada kalıcı bir hasar bellekle ilgili oluyor. O yüzden bizim tedavide de hastalara hep söylediğimiz hatırlatıcılardan uzak durun lütfen.
Hı.
Örneğin işte sigara içen birisinin kahveyle sigarayı çok seviyorsa o hatırlatıcılardan uzak durması sigaradan da uzak durması anlamına gelecektir.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin yani tedavide önemlidir hatırlatı çünkü bellek hiç unutmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlatmamak gerekiyor. O yüzden o da tedavinin bir parçası oluyor tabii oradaki var olan ve geriye dönüşümsüz olan yapısal hasar. Ama bu gözle görülür bir hasar değil, daha hücresel düzeyde bir hasar.
Hı hı. Peki madde bağımlılığının evreleri var dedik. Peki madde bağımlılığına özellikle tedavi aşamasında mı dereceleri ayırıyorsunuz hocam? Yani birinci derecede bir madde bağımlısının bundan kurtulması ve tedavi olması daha mümkünken atıyorum 3-4. dereceye geldiğinde daha uzun bir zaman ve efor mu gerektiriyor?
Şimdi böyle bir dereceleme sistemimiz yok esasen.
Hı.
Birinci, ikinci, üçüncü derece diye bir ayrım yapmıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii bir şiddet önemlidir, bağımlılığın şiddeti.
Hı hı.
O da çeşitli ölçeklerle ölçüyoruz. Şiddeti nedir? Düşük şiddette, yüksek şiddette olabilir. Ama bunun hangisi daha kolay tedavi olur kısmının ölçüsü çok şiddetli olanlar daha zor tedavi olur, az şiddetli olanlar daha az daha rahat tedavi olur. Evet, bu genel ilke belki doğrudur ama şöyle de bir şey var. Çok şiddetli olanlar daha çok zarara uğrarlar. Daha çok zarara uğrayanın bırakma şansı daha az zarara uğrayandan da daha fazladır.
Hı.
Yani kimin ne kadar hasarla ya da ne kadar az şiddetle ya da çok şiddetle tedaviye geldiği uğradığı zararlarla ilgilidir. Zarar ne zaman o kullanılan şeyin hazzına ağır basarsa kişi tedaviye gelir.
Bunun kendisi farkında oluyor mu? Biraz çünkü sosyal çevrelerinden de konuşmamız gerekiyor belki de. Tedavide sanıyorum aile, arkadaş çevresi, belki iş çevresi etkili oluyor diye tahmin ediyorum. Bu sorunu kendileri algılayıp evet ben bir madde bağımlısıyım ve tedavi olmalıyım düşüncesiyle geliyorlar mı? Çünkü birçok alkol bağımlısında halk içinde tabir alkoliktir biliyorsunuz.
Hayır ben alkolik değilim.
Hı hı.
Böyle bir savunma mekanizmaları olduğunu biliyoruz. Kendileri farkında oluyorlar mı hocam?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir başka evreleme sistemi şudur. Bağımlılığın evreleri diyoruz ya da kullanımın.
Hı.
Bir de birinci evre aslında şeydir. Farkındalık öncesi evre deriz biz ona.
Hı hı.
Farkındalık öncesi evrede çevre farkındadır kişinin kullanımının sorun yarattığını ama kişi farkında değildir. Bu dönemin en önemli özelliği hasta inkar içindedir.
Hı.
Benim bir sorunum yok. Tabii ki yok. Ben istediğim zaman bırakıyorum işte örneğin Ramazanlarda içmiyorum.
En kuvvetli savunmadır bu değil mi alkol bağımlısında?
Ha, tabii tabii. Ama işte birinci gün başlanıyor zar zor. Hani o gün zor bekleniyor ve 11 ay içiliyor. Hani bir diğer bunun tartışılacak tarafı da bu ama hasta der ki ben istediğim zaman bırakıyorum.
Hı.
Bu hani kişinin kendisinin buradan uğradığı zararları fark etmediği dönemdir. Ya işine geç gidiyordur, iş performansı düşmeye başlamıştır, iş yerinde idare ediliyordur. Belki işte ev içindeki işlevselliği düşmüştür, yapması gerekenleri yapmamaya başlamıştır, sorumluluklarını yerine getiremiyordur. Çocukları, eşi, işte iş yeri bununla ilgili şikayeti vardır.
Hı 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 hı.
Ama hasta henüz inkar için. Bu dönemin en önemli özelliği inkardır zaten.
Hı.
Ama bir yer gelir kişi farkındalık evresine girer. Orada ya ben bu işten galiba zarar görmeye başlıyorum. Yok yok, hayır, yok, böyle bir şey yok.
Hı.
Benim sorunum var, bırakmalıyım. Ertesi gün yok, hayır. Yani burada artık o birinci evrede, farkındalık öncesi evrede haz çok ağırdır. Haz ağırdır ve kişi zararı çok hafiftir terazinin kefesinde.
Hı.
Ama farkındalık evresine girdiğinde hazla zarar birbirine eşit olmaya başlar ve kişi zaman yavaş yavaş zararları görmeye de başlar. Ama eşittir, haz da ona dengelidir. Dolayısıyla kişi karar veremez. Her gün bırakacaktır ama ertesi gün erteler bunu. O dönemi de hastalar çok iyi bilirler, hasta yakınları da çok iyi bilirler.
Hı hı.
Sonra bir şey olur ve kişi karar verir.
Ne olur hocam o kilit noktası nedir?
Bir olay olur, bardağı taşıran bir damla olur. Bu bazen çocuğun bir cümlesi olabilir, bazen bir rüya olabilir, bazen başına gelen çok büyük bir şey olabilir, büyük bir kaza geçirir, çok minik bir şey olur.
Hı. Hı hı.
Hastaya göre değişir, kişiye göre değişir, karar verir. Ya bir dakika, bu iş bana zarar veriyor. İşte o noktada zarar çok ağırdır, haz çok hafiflemeye başlar. Bu tedaviye eyleme geçtiği aşamadır kişi ve tedaviye gelir.
Hı. Hı hı.
Ya bırakır ya bize gelir, kendisi bırakır, bize gelebilir, yatış ister, ayaktan tedavisi ama bir tedavi girişimi olur, eyleme geçer.
Hı hı.
Ve bunu sürdürürse bu aşamayı buradan çıkış vardır.
Hı hı.
Yoksa tekrar kaymaya başlar, yine bir tek tük içmeye başlar, bir iki taneden bir şey çıkmaz der. Bu kadar zamandır içmedim der, kontrol edebilirim der, bir daha başlar. Tekrar farkındalık evresine geri döner. Döner döner aynı yerden dönüp durmaya başlar.
Evet. Hocam bir Ankara'ya döneceğim. Oğuz Bey'i çok beklettik sanıyorum. Efendim günaydın.
Oğuz Bey.
Günaydın efendim.
Buyurun Oğuz Bey, sorunuzu alalım.
Hayırlı yayınlar, saygılar sunuyorum hocama.
Bilmukabele buyurun. Teşekkürler.
Şimdi ben televizyon sesini kısayım, sizi telefondan dinliyorum. Şimdi televizyonu seyrediyorum.
Çok güzel. Tamam.
Hocama da saygılar, güzel bilgiler veriyorlar.
Teşekkürler.
Sağ olsunlar. Biz zaten doktorlarımıza her zaman saygıyla, sevgiyle kusur etmeyiz. Hele hemşirelerimize çok sonsuz saygılarımız var. Hocalarımıza da çok sonsuz saygılarımız var.
Hı hı.
Ancak hastanelerde yapılan tedavilerde şimdi alkol bağımlısı bir insanların girip çıktığı zaman onlar dahil madde bağımlısı kardeşlerimizin o gençleri yanlış bir şekilde odada esrar ve madde kullandığını, eroin kullandığı zaman biz üzülüyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz ülkemizi seven insanız ve hepsinin canı da bizim canımız gibidir. Şimdi ben alkol bağımlısı olarak bir odada yatarken,
Hı hı. Hı hı.
madde bağımlısı bir kardeşimle yatarken, esrar içip de ben gece saat 3'te ondan sonra bu tür şeylerle karşılaştığım zaman bunun etkisine kalıp da ben ne yapabilirim ki?
Hı hı. Bu
Tedavi olmaya gittiğim hastanelerde,
Abdullah Bey, çok özür diliyorum. Siz bunu bizzat yaşadınız mı efendim?
evet efendim.
Tedaviniz sona erdi mi? Alkol bağımlısıydım dediniz.
Valla tedavi olamadım ki ben. Yani tedavi olmak çok istedim.
Hı hı.
Ama şimdi nasıl tedavi olacaksın? Şimdi ben oraya gittiğim zaman ben hastanemize 3 kap yemeğine Allah razı olsun devletimize. Allah zeval vermesin.
Hı hı.
Ama ben oranın 3 kap yemeğine saygım var. Devletim veriyor. Devletimin bir insanlar gidip de başka yerlerde çalışırken ben onların ekmeğini yiyorum.
Hı hı. Hı hı. Sorunuzu tam olarak alalım. Bu şartlar altında ben tedavi olamam diyorsunuz, öyle mi? Yani
Hayır, olamam diye bir şey yok. Olurum.
hı.
Ama ben oraya gittiğim zaman bu tür moral bozukluklarla karşılaştığım zaman, bu tür ortamsızlıklarla karşılaştığım zaman nasıl tedavi olacağım?
Hı hı. Tamam. Uygun şartlar ne olmalı? Hocam sanıyorum bunları anlatacak zaten. Peki, hoşça kalın. Hocam şimdi anlatacak.
Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diyorum.
Bilmukabele. Hoşça kalın Oğuz Bey. Aslında önemli bir soru. Bu tür bize şehir efsanesi gibi gelen şeyler aslında ama bizzat yaşanıyormuş gördüğümüz gibi. Hocam nasıl bir ortamda peki bırakmaları gerekiyor, tedavi olmaları gerekiyor?
Şimdi tedavi ortamlarında hani her tür hasta yatıyor.
Aynen.
Temel şartları sağlayan insanlar yatıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var, olabilir. Hani olmaması lazım ama olabilir.
Hı.
Bazen hastalarımız tedaviye hazır olmayan hastalar, ailelerinin ısrarlarıyla gelen ya da mahkeme kanalıyla mecburen gelen ama kendi tedavi motivasyonu, dediğim gibi demin döngüyü anlattım.
Hı.
Kişi karar verdikten sonra hiçbir kuvvet onu durduramaz.
Kesinlikle.
Ama o karar merciği kendi dışındaki bir kaynaksa, ailesi ise, işte dayatmalar karşılığındaysa ya da eşi ya tedavi oluyorsun ya seni boşuyorum diyor ama kendi hazır değilse ya da işte mahkeme kesinlikle gidip tedavi olacaksın deyip hastayı zorunlu tedaviye yolladıysa.
Hı.
Şimdi bunlar tabii istekle gelmediği zaman kişi tedavi ortamını bozacak davranışlarda bulunabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hazır olmadıkları için. Dolayısıyla yani burada asıl olan şey, evet bağımlılık tedavisine de biraz girmiş oluyoruz. Hadi hastanede yatış olmaktadır ama ondan sonra uzun süreli tedavi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bağımlı olmak için kişi çok uğraşıyor.
Evet.
Bağımlı olunduktan sonra da o davranış değişikliklerini tekrar bağımlı olunmayan ya da o maddeye yönelik önlemleri alarak o davranış değişikliklerini oturtmak gerekiyor.
Hı hı.
Kolay olmayan, uzun süren tarafı bu. O yüzden psikososyal tedaviler dediğimiz ilaç tedavilerinin dışındaki terapiler, bilinçlendirme grupları, bireysel terapileri, grup terapileri, bunlar çok önemli. Çünkü esas davranış değişikliğini getirme ve bunların da madde kadar, kullanımı kadar otomatikleşmesi lazım. Bırakılan davranışlarında, yani maddeyi bırakmaya yönelik davranışların.
Hı hı.
Onun için çok zaman geçiyor zaten.
Peki. Doçent Doktor Figen Karadağ, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz, var olunuz. Önemli bilgiler de verdikleriniz özellikle gençlerimiz, yarınlarımız için son derece altı çizilmesi gereken bilgiler verdiniz hocam. Sağ olun. Sevgili seyirciler, Sağlık Merkezi'nde haftanın son programını yaptık. Pazartesi günü infertilite tedavisinde tıp dünyasındaki yeni gelişmeleri Profesör Doktor Bülent Tıraş'la konuşacağız. Hafta başında buluşuncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin efendim. Hoşçakalın.